Selam. Bugün iki video gelecek. Evet biliyorum, yılbaşında yani 31 Aralık'ta da dedim iki video gelecek diye. Lakin tek bir video attım. O da zaten ikinci videoya hazırlıktı. Ama o ikinci videoya hazırlandığımız videodan sonra o ikinci videoyu niye çekemedim? Hani atamadım, yükleyemedim değil. Niye çekemedim? Komple çekemedim. Çok yoğun geçti. İlk defa bir yılbaşı bu kadar yoğun geçti. Ve uzun zaman sonra ilk defa bir yılbaşında bu kadar eğlendiğimi hatırlıyorum diyebilirim. Yani yılbaşına vaktim olmadı dediğim gibi. İkinci videoda zaten... Anne iyi misin? Bir dakika. Ay, çok korktum ya. Kalbim ağzıma geldi gece gece ya. Neyse devam ediyorum. Nerede kaldığımı da unuttum gerçi de korkudan. İşte o videoda aslında Aralık Project Pan güncellemesiydi. Lakin yetiştiremedim. Aralık birazcık gecikmiş oldu ama şunu düşünüyorum. Acaba diyorum hani Aralık'la Ocağı bir mi çeksem 2 aylık güncelleme olarak ya da hani ocağın başından daha Aralık'ı mı açsam ocağı sonuna mı doğru beklesem diyerekten. Ama bence Ocak'ta Aralık'ı atmak şike gibi olur. Ve bir fanatik Fenerbahçeli olarak şikeden nefret ederim. Bunu yapmak istemiyorum açıkçası ama hani sizi de daha fazla da bekletmek istemiyorum. Bilmiyorum, çok kararsızım ya. Yani bilmiyorum, bu konu hakkında bu videoda eğer yorumlarda düşüncenizi belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben anket oluşturamıyorum. Neden bilmiyorum, yapamıyorum. Anket oluşturmayı öğrenebilirsem eğer yine anket oluştururum ama öğrenemezsem lütfen yorumlarda belirtin düşüncenizi. Çünkü ben gerçekten arada kaldım şu anda. Aralık güncellemesi Ocak'ta mı gelsin? Sizde şike olur mu? Yoksa şike değil at gitsin diyenlerden misiniz? Yoksa Aralık ve Ocak bir mi gelsin Ocak sonunda diye hani fikrinizi belirtin. Ben çıkamayacağım yoksa bu işin içinden. Onun haricinde ne anlatmam gerekiyor size? En son dönemlerde çektiğim bir video vardı. Orada anlatmıştım işte serumluk oldum bilmem ne falan. Demir. Benim demirim düşük. D vitamini değil. Demir. Demirim düşük. Serumluk derecesinde hatta 3 doz verildi. İlk ikisini bir versinler dedi. Serumun içine katsınlar dedi doktor. Son dozu, 3. dozu bir doz şeklinde al dedi. Bir hafta arayla. Ben ilk iki dozu aldım bir şekilde.
Sonrasında yarın değil ondan sonraki gün bir hafta doluyor ve o son dozu bir doz şeklinde alacağım tekrar. Yine serum şeklinde. <sighs> Ve yani hani psikolojik mi yoksa gerçekten böyle bir etkisi olur mu bilmiyorum ama ChatGPT'ye danıştığım şekilde dedi ki bana ilk 3 gün vücuda demir yüklenmesi olduğu için dedi çarpar dedi. Ama bana da şu ters geliyor. Hani benim demirim yok ve ben bunu o demiri dengelemek için alıyorum ve neden çarpsın ki yani iyi gelmesi gerekiyorken? Hangimiz haklıyız bilmiyorum. Hani ilk 3 gün niye çarpsın? Bana kötü gelen bir şey değil bu. Benim iyiliğim için olan bir şey. Ve benim iyiliğim için olan bir şey niye çarpsın beni? Hani kötü bir şey olsa çarpar evet. Ama çarpmak hani bana kötü bir şey gibi geliyor, bilmiyorum. İyiliğime olan bir şey çarpmamalı bence. Onu bir dahaki gidişimde şeye soracağım. Oradaki hemşire ablalara veya abilere, kim denk gelirse artık. Diyeceğim işte abla veya abi, bu ilk 3 gün çarpar mı? Ben psikolojik olarak etkileniyorum. Çünkü ilk 3 gün o kadar kötü oldum ki ben ne video çekmesi, ayağa kalkamadım. Bana iyi gelmesi gereken bir şey beni yatak döşek etti. Çok saçma. Bence psikolojik bu. Bilmiyorum, onu bir sorup öğreneceğim. O yüzden hani şey demiştim ya ben o videoda. Her gün ders çalışacağım, video gelecek falan. Ne video gelmesi, ders çalışamadım ki video gelsin. Sere serpe yattım, bayağı iyi gelmesi gereken şey hasta etti beni ya. Acaba ben zannetmiyorum ondan olsun. Yok yani, imkansız. Mümkün değil, ben hastanede falan vloga devam ederim. Ders vloguna devam ederim diye düşünüyordum ki. Hastaneye geçtim ben 3-4 gün yatakta kaldım ya. Evimde hasta oldum ya. Vallahi billahi böyle bir şey, böyle bir etki olacağını hani bilseydim, eğer psikolojik değilse gerçekten ilacın etkisiyse ben derdim beni yatırın abi, ben korkuyorum evde tek başıma durma. Ben yatışta sizin yanınızda olacağım derdim yani. O kadar kötü yaptı beni ya eğer psikolojik değilse. Ay tövbe sümme haşa var ya. Gidiyorum sandım. Öteki tarafa gidiyorum sandım. Bir de griple birleşti. Şimdi ChatGPT'nin demesine göre ateş yaparmış. Eğer alerjik reaksiyon gösterirsem yüzde kabarma bilmem ne falan her şey yaparmış. Ateşlendim. Acaba diyorum gripten mi ateşliyim? Yoksa bu mu alerji yaptı bana? Acile gideceğim, gidemiyorum çünkü emin değilim yani sonuçta hani gripim. Gripten de ateşlenmiş olabilirim. Ama ilk 3 gün boyunca ben bu ilacın, bu demir serumunun alerjik reaksiyonu da gösteriyor olabilirim.
Ödüm koptu. Gerçekten ödüm koptu. Dedim ben acile gidiyorum. 112 ile gideceğim hatta. Yok. Allah'tan gitmedim. Yani bir hafta oldu galiba. Ya da bir haftaya yaklaşmıştır ben ilk iki dozu alalı. Hala ateşim var ama o 3 gün, o kritik 3 günü atlattım. Herhalde o ateş de griptendir diye düşünüyorum. Ya şimdi ilk iki dozu birlikte al dedi ya doktor. Şimdi son olarak ben 3. dozu tek alacağım. Bir doz alacağım. Bu kadar ağır bir etki yaratmaz herhalde. İnşallah öyle olmaz. Çünkü gerçekten ödüm patlıyor benim. Acaba ondan mı değil mi? Benim de gripim çok geç geçer. Hala bile boğazım acıyor. Benim antibiyotiğim bitti. <laughs> Antibiyotiğim bitti. Boğazım hala acıyor. Bakın. Ateşim hala var. Geceleri çıkıyor hafif de olsa. Hissediyorum yani, üşüme geliyor falan. Gözlerim yandı mı zaten anla ki ateşim var. Ay ne günlere kaldım ya. Ay çok korkuyorum var ya. İnşallah orada serum taktırdığımda derim, unutmam ve derim hani böyle bir etkisi ilk 3 gün olmalı mı? Yoksa gerçekten benim düşündüğüm gibi iyi gelmesi gereken bir şey neden çarpsın gibisinden bir moda mı girmeliyim? Bunun cevabını aldığımda umarım çarpmaz derler ve ben de bu psikolojik etkiden, psikolojik baskıdan kurtulabilirim. Çok korkuyorum. Benim bu hayatımda aldığım ilk demir serumu. Ben daha önce hiç demir serumu almadım. O yüzden bilmediğim bir şeydi. Bilmediğim bir şey olunca da zaten özellikle korkuyorum. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü. Yani diken üstündeyim diyebilirim şu aralar. Bana şans dileyin olur mu? Gerçekten çok korkuyorum çünkü ya. Neyse, dediğim gibi sizden şu an isteyebileceğim tek bir şey var. Lütfen iyi dileklerinizi gönderin. Pozitif enerjilerinizi gönderin. Çünkü alerjik reaksiyon gösterirsem başıma ne geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Onun haricinde hafiften kapanışa geçelim. Ben YouTube Studio kullanıyorum. Yani hayalet izleyici olmak isteyenler maalesef ki başaramıyorsunuz açıkçası. Çünkü %95'lik bir oran YouTube Studio'da ben görüyorum ki abone olmuyor, abone olmadan izliyor ve gidiyor.
Eğer siz de bu %93'lük mü %95'lik mi ne oranın içindeyseniz ve videolarımdan memnunsanız, kanalımdaki içeriklerden ve kanalımdan memnunsanız lütfen hayalet izleyici olmaya devam etmeyin. Emeğimin hakkını verin ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yine ücretsiz bir şekilde beğenilerinizi eksik etmeyin. Beni motive edin ve ben de bu içeriklere devam etmiş olayım. Bu kadar. Dediğim gibi her şey ücretsiz. Hani artık hala bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama belki vardır yine, hani alfa kuşağı falan bilmiyor olabilir. Bebişlerim ücretsiz, abone olmak da beğenmek de ücretsiz. Bunlar sadece bana motivasyon oluyorlar. Videolara devam etmemi sağlıyorlar. Eğer bu içeriklerin devamını gelmesini istiyorsan abone ol, ücretsiz. Videoyu beğen, yine ücretsiz. Sadece beni motive ediyor. Bu şekilde yaparsan çok sevinirim. Yine bu abonelik ve beğeni kadar önemli değil ama istiyorsan lütfen içeriklerim hakkında düşüncelerini de yorumlarda belirt. Çünkü ben bunları okumaktan zevk alıyorum. Bana da etkinlik olmuş oluyor. Düşüncelerini de bu açıdan çok merak ediyorum. Eğer istersen yorumlarda da buluşabiliriz birlikte. Yanıtlamadığım yorum yok çünkü şu aralar hiç fazla yorum gelmiyor zaten. Elimden geldiğince de fazla yorum gelmeye başlarsa yanıtlamaya devam edecek miyim? Edeceğim. Hiç olmadı her yoruma kalp atma hedefim var mı? Var. Eğer Allah utandırtmazsa ben de bu hedefimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Eğer yanıtlayamazsam bile o kalp muhakkak yorumuna gelecek. Merak etme. Öptüm.